Kenardan gelecek işareti bekledi. İlk düdük çalıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Murat Kayalı çok çabuk kullandı. Kangele istediği toplardan birisi. Volkan karşısında Kangele üzerine gitti rakibinin. Kangele ikinci hamle. Girdi ceza alanına Kangele son çizgide çıkarttı geriye. Şut şansı Mehmet Çakır orta ve top ağlara gidiyor. İmam Verdiyev. Elazığspor golü buldu. Mehmet Çakır uzak noktayı görüyor İmam Verdiyev. Sadece dokunuyor top ağlarda ve bir sıfır önde Elazığspor. Dakika sekiz. İmam Verdiyev. Murat Kayalı şimdi top aldı. Sol kanattan Murat Kalkan geliyor desteğe. Murat Kalkan. Döndü geriye Deniz. Şimdi yerden pas isabetli. Mehmet Çakır vurdu. Çok az farkla dışarı gidiyor. Nefis bir vuruş Mehmet'ten. Ali Güzeldal sol kanada döndü. O noktada şimdi Serdar iyi kontrol. Serdar kaleye baktı. Serdar vurdu. Out'a gidiyor. Sert vurdu ama isabetli değil. Serdar'ın yaptığı vuruş. İyi döndü İzzet. ikiye birde başarı da var. İzzet'te kaldı. İzzet sert vuruşları var. İzzet orta. Erkan'dan dönüyor. Dönen top Murat Kalkan. Bir atak şansı daha. İmam Verdiyev. İmam Verdiyev. Onun yerden vuruşu Mehmet Çakır. Şut ve ikinci gol geldi. Mehmet Çakır attı. Elazığspor rahatlıyor. kırk beş artı birde geliyor ikinci gol. kırk beş artı bir Mehmet Çakır. Savunma tehlikeyi bir türlü uzaklaştıramıyor. Sonrasında kalesinde ikinci golü görüyor Orduspor. Emrullah. Mehmet Çakır. iki sekiz numaranın mücadelesi. Mehmet sıyrıldı. Mehmet muhteşem vurdu. Nefis bir gol atıyor Mehmet Çakır. yetmiş dördüncü dakika harika bir gol. Hem çok iyi sıyrıldı rakiplerin arasından hem de çok sert ve düzgün vuruyor. Gol Mehmet, kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. Müthiş vurdu Mehmet. Dakika yetmiş dokuz bizim saatimizde normal sürede son on bir dakika. Orta Yasin'den Bilika çevirdi. Bir kez daha Yasin dokundu. Landel. Landel savunma vurdurmadı. Kapandı. Seken top Yasin önünde kaldı. Yasin vurdu, golü atıyor mu? Direkten döndü. Yasin vurdu. Kale direğinden döndü. Ardından Yasin faul yapıyor. Şimdi Berk. Berk üç rakibi kapattı onu. Berk şık bir topuk pası. Sağ kanattan İzzet geldi. İzzet son çizgide topu tuttu oyunda. Şimdi şut şansı. Atilla vurdu. Alişan'dan döndü. Top boşta. Savunma uzaklaşamadı. Dönen top Mehmet ve out. doksan dakika bu kadar diyor Serkan Çınar. Zorlu maçı üç golle kazanmayı başarıyor Elazığspor ve üç puanı hanesine yazdırıyor.